Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kaşlarımı ve bıyıklarımı nasıl alacağımı göstereceğim. Ama öncelikle şunu söylemek istiyorum ki 3000 aboneye yaklaşıyorum. 1000 aboneye yaklaşırken ne kadar heyecanlandığım, ne kadar sevindiğim gözlerimin önüne geliyor. Ve bu 3000 abone çok daha fazlası, kat kat daha fazlası diyebilirim. Bunun için teşekkür ediyorum. Umarım 10 binleri, 100 binleri de görürüz. Bunlar sizin desteğinizle oluyor. Ve desteğiniz için de size çok teşekkür ediyorum. Geçiyorum hemen. Öncelikle almanız gereken şöyle bir ip oluyor. Bu ipin uzunluğunu belirleyeceğiz şimdi. Sanırım şu kadar yetecektir. Ben bunu buradan keseceğim. Bunu kestikten sonra düğüm atmanız yeterli. Düğümümüzü attıktan sonra düğümün geride kalan boş kısmını elimize dolaşmaması için de ben kesiyorum. Daha mantıklı oluyor. Kestikten sonra bu şekilde bir şey elde ediyorum, yuvarlak. Şimdi bunu ilk önce iki elimle aldıktan sonra şu şekilde doluyorum. Bunu ben ilk öğrendiğimde şöyle söyleyeyim, yapamamıştım. Çünkü tamamıyla pratikle olan bir şey. Yavaş yavaş kendinize deneyerek anlayacaksınız. Profesyonel olacaksınız diyeyim. Çünkü insanın kendi kendine işlerini halletmesi kadar güzel bir şey yok. Kuaföre gitmenize gerek kalmıyor. Evde halledebiliyorsunuz gayet. Ve pratik de aynı zamanda. Böyle doladıktan sonra arkadaşlar bıyıklarımı alacağım ilk önce. Şu şekilde üçer parmaklarımı yerleştiriyorum. Ve bıyık kısmına getirdikten sonra şu kısmı ters alacağım. Bu kısmı da tam tersi alacağım. Yani yerleştiriyorum. Aynı zamanda aynadan da bir bakayım. Yerleştirdikten sonra şurası açık olacak ve ben buradan bastırarak almasını sağlayacağım. Göstereyim. Yerleştirdikten sonra şu şekilde almasını sağlıyorum. Ve çok kolay oluyor gerçekten. Tamamıyla pratik, bunu sakın unutmayın. Çünkü ilk ben de yapamamıştım.
Tekrardan gösteriyorum. Yerleştirdikten sonra şu şekilde çekmeniz yeterli. Bunu buradan çektikten sonra tekrardan eski haline gelmesi için buradan, yani makas gibi düşünün. Kesinlikle sadece bu hareketler. Bu şekilde bir zaman sonra böyle hızlı alabiliyorsunuz. Diğer tarafı da aynı zamanda şöyle açık. Buradan çekiyorum. Bu şekilde. Bıyıklar bu şekildeydi. Şimdi de kaş alma kısmına geçeceğim. Öncelikle bunu bırakacağım ve bir tane makas, bir tane de cımbız alacağım. Daha önceden kaşınızı aldığınızda yeni çıkanlar daha küçük olduğu için ilk önce keseceğim. Daha belirgin olsun o küçükler. Onları iple aldıktan sonra cımbızla alacağım. Bunu, kaşlarımı ilk önce ters tarafa şu şekilde getirmeye çalışıyorum ki uzunları rahatça alabileyim, görebileyim. Şöyle terse çektikten sonra bu çizgiden kesmeye başlıyoruz. Uzun olan kısımları almaya çalışıyorum. İşte bu şekilde. Sonra yatırıyorum tekrardan. Aynı şeyi diğer tarafa uygulayacağım. Yatırdıktan sonra tekrardan uzun olan kısımları kesmeye başlıyorum. Tamamdır. Bunları, uzun olan kısımları şimdilik kestik ve tekrardan ipime dönüyorum. İpimi aldıktan sonra yine geçenki tutuşu şu şekilde yaptıktan sonra üst kısımlardaki küçük tüyleri alıyorum ve ortasını almaya çalışıyorum. Ben ortasını çok fazla alamıyorum çünkü gözüme giriyor falan böyle. Onları cımbızla daha çok alıyorum ama şöyle göstereyim size ilk önce. Üst kısımları şu şekilde tüylerini alıyorum. Kaşlarım daha belirgin ve düzgün dursun diye. Ve bunu yaptıktan sonra bir iki dakika falan yüzünüz kırmızı oluyor. Kaşlarınız, bıyıklarınız. Ama geçiyor. Bu çok da önemli bir şey değil. Aynı şeyi diğer tarafa yapacağım.
Ortasına geçince de şuradakini almamaya dikkat edin. Bunu yaparken anlayacaksınız. Şurayı ortaya alayım derken başladığınız yerde şuraya falan geliyor. Sakın buradaki kaşlarınızı <laughs> almayın. Biraz ona dikkatli olun. Nereden, şu ucun nereden başladığına dikkat edin. Şöyle ortayı sonra bu şekilde alabilirsiniz. Bu kadar. Şimdi cımbızlı kısmına geçiyorum. Bununla da bu geriye kalan küçük olanları, normalden daha küçük olanları, yani eskiden aldıklarımı şimdi cımbızla çekeceğim ve daha düzgün duracak. Geride kalanları da aldığım zaman işim hallolmuş oluyor. Kaş ve bıyığım tamamdır. Siz de evde kendiniz hiç kimseye muhtaç olmadan işlerinizi halledebilirsiniz. Aynı benim yaptığım yöntemle. Çok fazla acısı da yok. Ben artık hissetmiyorum bile diyebilirim. Alıştım. Bu şekilde kendiniz de çok rahat uygulayabilirsiniz evde. Benim uyguladığım yöntem bu şekildeydi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum ve tekrardan tekrardan beni desteklediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.